Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta bir tane kale yapacağım. Sonra onu test edeceğiz. Şimdi hemen ben yapayım. Siz bekleyin. Arkadaşlar şimdi ben kaleyi yaptım şöyle. Böyle bir kale için sonra gösteririm. Şimdi e, zombi pig falan koyacağım ben buraya. Sonra bakalım kale dayanacak mı? Koyuyorum. Bebek oldu. Neyse sonra iskelet koyayım. Sonra arkadaşlar kalenin üstüne gelip böyle hayatta kalma açacağım. Tamam böyle iyi. Dur. Arkadaşlar şimdi hayatta kalma açacağım. Zombiler bana doğru geleceği için açtım. Zombiler şimdi durun. Ben bunlara ok koyayım. Aa arkadaşlar ben bir şey unuttum, düğme koymayı. Neyse onu da iki dakikada yaparız. Şimdi şuradan. Arkadaşlar ya düğme koymayı unutmuşum. Ondan bir sıkıntı oldu, onu koymam gerek. Dur. Düğme. Evet, yazınca çıkmıyor düğme. Buradan buluruz. Heh, bu işi. Aa, bu bu. Arkadaşlar şimdi hayatta kalma açacağım. Heh. Hop. Şimdi bana saldıracak bunlar. Zombiler. Arkadaşlar. Ya. Durun. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi böyle koydum. E, hayatta kalma açacağım yeniden. Hadi bak.
Hadi şuna basıyorum. Çıkıyor mu? Çıkıyormuş. Tamam. Şimdi buraya da bir tane düğme koyalım. Arkadaşlar zombi pigler. Aa, lan lan arkadaşlar. Ya zombi pigler saldırmıyordu değil mi? Buraya o zaman zombi koyak. Zombi. Şimdi şöyle çıkalım. Hı. Arkadaşlar bakalım. Yeni zombiler. Aha bak bir tanesi yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ya ben en iyisi kendime ok alayım. Şuradan ayarlardan hemen yaratıcı yapalım arkadaşlar. Çünkü bunların ölmesi çok uzun sürer. Ok ya zaten ok yapmak kısa. Ok. Heh. Şuradan şöyle hepsine ok koyak. Şimdi bunları koyduk. Şuradan bir tane de yay alalım. Yay yazalım. Dur gibi. Şöyle. Arkadaşlar şimdi oku yayımı aldım. Şöyle saldırıyorlar bana. Şöyle headshot'tan. Olmadı. Arkadaşlar öldürüyormuş yani hepsini. Al sana.
Arkadaşlar hepsi ölüyor. Ve kaleye bir şey yok. Şimdi öldürdüm. Arkadaşlar hepsi bitti. Bu videoda bu kadar da ama ilk e, bir kalenin içini falan göstereyim. Şuna da ok atayım. Böyle ağ falan koydum. Eski bir şey kalemiş gibi böyle. Sonra buralara böyle bal kabağı koydum. Burası böyle. Baksana ne olmuş. Neyse. Arkadaşlar. Neyse bu video... Ulan yandım arkadaşlar. Uh. Sonra böyle bir yer yaptım. Burası da benim çıktığım yer. İşte böyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bu kadar yaptık. Sonra işte böyle o zombi pigleri falan öldürdük. Yani bugün bu kadar. Bay bay.